Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Alina Boz'un birlikte yaptığı reklam filminin kamera arkasından Alp Navruz'un yepyeni çok güzel görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair Ada Masalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.